Spor Yayın T V'den herkese merhaba. Günün gelişen spor haberleriyle birlikteyiz. Galatasaray Liv Hospital Malaga deplasmanında moral arıyor. Lig ve Avrupa'da oynadığı son maçlarını kaybeden Sarı Kırmızılar Turkish Airlines Euro Lig'de üçüncü maçına yarın İspanya'da çıkacak. Saat yirmi birde başlayacak karşılaşma. Evet, Fenerbahçe'de kaşı açılan Sow antrenmanını tamamlayamadı. Fenerbahçe Spor Toto Süper Lig'in onuncu haftasında iki Kasım Cumartesi günü deplasmanda Bursaspor ile oynayacağı maçın hazırlıklarını Can Bartu tesislerinde dün akşam saatlerinde yaptığı antrenmanla sürdürdü. Girdiği ikili mücadelede kaşı açılan Sow antrenmanını tamamlayamadı. Drogba çocukların Altınordu Cumhuriyet Ligi Kupası maçlarını seyretti. Bu sene ilki düzenlenen ve Altınordu ile Galatasaray'ın işbirliğinde hayata geçirilen Altınordu Cumhuriyet Ligi Kupası yirmi dokuz Ekim Salı günü Galatasaray Florya Metin Oktay tesislerinde yapıldı. Ligin şampiyonu Beşiktaş olurken Galatasaray'ın başarılı oyuncuları Didier Drogba ve Emre Çolak da turnuvayı seyretti. Evet, Lopez Ankara Gücü karşısında zor bir galibiyet aldık dedi. Ziraat Türkiye Kupası üçüncü turunda Ankara Gücü'nü uzatmada üç bir yenen Sivasspor'da yardımcı antrenör Domingo Lopez zorlu bir karşılaşma oldu ve zorlu bir galibiyet aldık. Kupa maçlarında bazı sürprizler çıkabiliyor. Bugün de bizim için ufak bir sürpriz oldu açıklaması yaptı. Evet, yayınımız sona erdi. Tekrar görüşünceye dek hoşçakalın.